Eşimle benim hiç aile bağımız yok mesela. Bizim hiç alakamız yok. Geçmişimizde de böyle bir şey yok. Ama e, İngiltere'de on binde bir. E, ama işin detayına girersek e, mesela hastalığa sebep olan şey e, iki ebeveyn de e, taşıyıcı olması. Hatalı geni taşıyor olmamız. İkimiz de hatalı geni taşıyoruz. Şimdi kampanyamızın Türkiye ayağı için İngiltere'de başlattık. E, güzel de ilerliyor. E, Türkiye ayağı için ben e, Perşembe günü konsolosluktaydım. Metehan'ın e, bütün e, e, Metehan hakkında bir kampanya açılıp yürütülebilmesi için, e, hesap numaraları açılabilmesi için, valiliğe başvuruda bulunması için e, kardeşime vekalet verdim. E, İnşallah Türkiye'de de e, başvurumuzu yapacağız. Pazartesi günü hemen başvurumuzu yapacağız. E, Gümüşhane'de başvurumuzu yapacağız. Süreç ne kadar hızlı ilerlerse bizim o kadar karımıza. Buradaki kampanyamız güzel bir şekilde ilerliyor. Türkiye'den de e, kampanyamız başlar. Güzel destekleri alırsak inşallah biz bu işi başaracağımıza inanıyoruz. Metehan'ın yeniden e, sağlığına kavuşacağına inanıyoruz. Biz Metehan'ın iyi, iyi olmasını istiyoruz. Bizim aslında bir sloganımız var. Biz yola başlarken onunla birlikte başladık. Metehan'ın bir umudu var dedik. Metehan'ın bir umudu var. O da gen tedavisi. Bunun için e, herkesin desteğine çok ihtiyacımız var. İngiltere'deki bütün vatandaşlarımızın, herkesin esasında şu an kampanyasına bakarsanız çok açık bir kampanya. E, her milletten insan Metehan'a bağışta bulunuyor. Mesajlar alıyoruz. Çok güzel insanlardan, çok güzel yerlerden mesajlar alıyoruz. Bu şeylerin e, ilerleyerek devam etmesi lazım. Biz buradan e, bütün Türkiye'ye, iş adamlarına, futbol takımlarına, yani sesimizi duyurabilecek bütün insanlara, sanatçılara, bütün halkımıza e, bizi duyup bize yardım etmelerini istiyoruz Metehan için. Metehan'ın bir umudu var. O umuda doğru giderken herkesin desteğine çok ihtiyacı var. Ee, herkesin yardımlarını bekliyoruz. Metehan'ın rahatsızlığını, e, Metehan iki aylıkken e, bizim şüphelerimiz vardı. Hastaneye gittik. E, tam teşhis, e, Metehan dokuz haftalıkken tam teşhis konuldu. S M A tip bir olarak. E, teşhisi konulduktan sonra tabii süreç hızla ilerledi. Tedavisine doğru bazı şeyler yapıldı. Ama tam öğrendiğimiz zaman iki aylıktı yani teşhisin.
Biz Metehan için uğraşıyoruz. Ee, elimizden ne gelirse yani gücümüzün git, git, gittiği yere kadar yapmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Herkesten de destek bekliyoruz. Hem İngiltere'deki Türklerden hem bizim kendi Türk vatandaşlarımızdan. Yani biz oğlumuz için müca- mücadele veriyoruz ve onların da yanımızda olmasını istiyoruz.
Ben biliyorum bizim insanımız bu konularda gerçekten çok duyarlı. Ve e- eminim de inanıyorum da biz bu işi sonuna götüreceğiz. Metehan'ı sağlığına kavuşturacağız. İnşallah sağlıklı olduğu anları da burada paylaşacağız. Herkese de o zaman teşekkür edeceğiz. Ya biz inanıyoruz.
Tamam babacığım.
Herkesten de destek bekliyoruz, yardım bekliyoruz.
Tamam.
Bu illa para desteği değil. Yani bizim manevi desteğe de çok ihtiyacımız var. Biz bu hastalıkla on aydır mücadele ediyoruz ve şu evin dışından kimseye anlatmadık yani bu yaşadıklarımızı.
Tamam baba.
Şu an bizim için bunları anlatmak da çok zor geliyor aslında. Kimseye şey yapamıyoruz böyle. Açıyoruz ama kendimiz çok kötü oluyoruz aslında. Ama sonu güzel olacağı için biz eminiz. Ee, Metehan'dan da çok umutluyuz biz. O bize her zaman destek veriyor, güç veriyor. Onun gözleri, bakışları bize çok güç veriyor. O yüzden biz de onun için her zaman savaşacağız, her zaman.
İlk tedaviyi burada, e, e, buradaki doktoru, e, aslında bize başta hiçbir tedavisi olmadığı söylenmişti. Çünkü İngiltere'de e, çok yeni kabul etmiş o tedaviyi. Sonra birkaç araştırma sonucunda e, İngiltere'nin Spinraza diye e, S M A hastalığının e, dünyadaki ilk onaylanan ilacı Spinraza. O ilacı İngiltere'nin uyguladığını öğrendik. E, tam yani te, biz o zaman hastanedeydik. Hatta yani çıkış yapmamıştık. Teşhis konuldu ama çıkış yapmamıştık. O, o zaman bizi hemen e, biz istediğimiz için yani e, tedaviyi al. Çünkü bazı aileler istemiyormuş tedavi almayı. E, biz istediğimiz için bizi hemen Sheffield'e, e, Sheffield'deki çocuk hastanesine yönlendirdiler. Metehan orada bu tedaviyi almaya başladı. İlk e, dozunu dört Şubat'ta aldı. Spinraza e, bu uygulama şekli dört doz veriliyor. Bunlar yükleme dozu altmış üç gün içinde dört doz yükleme dozu veriliyor. Metehan dört dozu da aldı altmış üç gün içinde. Şu anda e, tabii ki İngiltere'nin onayladığı tek ilaç, yani e, hastalarına sunduğu tek ilaç Spinraza. Spinraza her dört ayda bir Metehan'ın vurulması gerekiyor ve omuriliğinden e, beş mil sıvı alınıyor. Onun yerine Spinraza ilacı veriliyor. Zaten uygulamasından da anlaşıldığı gibi dört ayda bir verilme amacı idareten, yani ilaç iyi bir ilaç aslında veriliyor ama mesela dört ay içinde etkisini kaybeder gibi olurken bir daha veriliyor. Tabii ki bu ilacın kriterleri var Spinraza'nın. Bunlardan en önemlisi sağlıklı olması. Yani Metehan'ın ilacı alabilmesi için sürekli sağlıklı olması lazım. Mesela bir enfeksiyon kaptı, hastaneye gitti. Metehan bu iğneyi artık alamıyor. Ya da skor yapıyorlar. Mesela puanlama sistemi var. Mesela Metehan'ın belirli bir fizik puanının üstüne çıkması lazım her seferinde ki ilacı versinler. Yani ilacın şartları çok ağır. İlacı e, her an kaybedebilme şu anda e, o ilaca bağımlı yaşıyor Metehan. Ama Uygulama şeklinden dolayı ve de şartlarından dolayı her an ilacı kaybedebiliriz, yani her an. Hasta olabilir Metehan. S M A hastaları bütün, e, enfeksiyonlara karşı çok açıklar. E, o durumda ilacı kaybetme şansımız var. Metehan o ilacı almazsa, e, çok kötü şeylerle karşılaşabiliriz. Tabii bunun alternatifi olarak, e, gen tedavisi var. Şu an Amerika'da onaylanmış, Avrupa'da, Avrupa'da da E M A tarafından onaylanmış bir ilaç. Gen tedavisi, yani Zolgenes, Zolgensma diye biliniyor. İlacın adı Zolgensma. Bu gen tedavisi Spinraza gibi değil. E, gen tedavisi Metehan'daki, yani S M A tip bir hastalarındaki bozuk geni, e, düzeltmeye yönelik bir ilaç. E, damar yoluyla veriliyor. Tek bir sefer. Herhalde bildiğim kadarıyla otuz dakikalık bir verilme prosedürü var. Yani hayatları boyunca bir defa alıyorlar. Ondan sonra ilaç vücuduna girdikten sonra çocuktaki eksik geni tamamlamaya yönelik, e, kendi kendine çalışmaya başlıyor. Tabii bu ondan sonraki süreçte sizin bakımınız, doktorlarıyla birlikte tedaviyi ne kadar doğru düzgün yönetebilirseniz, çocuk da bu ilaca nasıl bir tepki verirse ona göre ilerliyor. Bunun avantajı dediğim gibi tek bir sefer vurulacak ve de amacı bozuk geni düzeltmek. Diğer ilaçta bozuk geni düzeltmek gibi bir durum yok. Sadece, e, mevcut, e, ilerleyen hastalığın gidişatını yavaşlatmaya yönelik bir ilaç. O yüzden biz kampanyamızı, e, gen tedavisini alma amaçlı başlattık. Gen tedavisi, e, bu Mayıs ayına kadar sadece Amerika'da uygulanıyordu. Tabii, e, Amerika genellikle bu tür şeyleri ilk uygulayan ülke oluyor. Amerika'da uygulanıyordu. Şu Mayıs ayından sonra Avrupa, e, İlaç Birliği kabul edince, e, Avrupa'da belli başlı ülkeler ilacı vatandaşlarına sundu. Bunların en başında Almanya geliyor. Almanya şu anda S M A tip, e, tip bir hastası vatandaşlarına, e, Zolgensma, yani gen tedavisini uyguluyor. E, Avrupa'da başka ülkeler de var bu uygulamayı yapan. Macaristan var, e, bu uygulamayı yapan. Onun dışında dünyada Japonya var, Brezilya var. Tabii bunlar çok, e, kısa zaman önce bu uygulamaları yapmaya başladılar. Bunun sebebi de, e, tedaviler çok yeni. E, her gün bir ülke adım atıyor. Bizim olduğumuz konumda biz niye böyle bir şeye başladık? İngiltere bu konuda çok yavaş davranıyor. İngiltere'nin zaten bu bütün tedaviler konusunda çok yavaş davrandığı, e, biliniyor. Bunun sebebi de, e, söylendiği, söylentilere göre İngiltere bu tür konularda çok titiz. Yani, e, diğer ülkeler, e, mesela kendileri, e, Bakıyorlar mesela diyelim ki E M A'yı kabul etti. Tamam, E M A'yı kabul ettiğine göre biz de edelim diyorlar. Ama İngiltere her zaman NICE diye bir kurumu var. O NICE kendi testleri, kendi deneyleri sonucunda kabul ediyor. O yüzden süreç İngiltere'de çok yavaş ilerliyor. Hastalık çok iler-, hızlı ilerliyor. Bizim bulduğumuz durumda biz NICE'ın vereceği kararı bekleme gibi bir olanağımız yok. Çünkü ilacın reçetesinde zaten iki yaşından küçük, on üç kilodan küçük çocuklara verilebileceği yazılıyor. Boston Çocuk Hastanesi var. Onlarla bağlantıdayız. Hastaneye ulaştığımızda e, ilacın raf fiyatının, yani raftan alınıp e, size verildiği fiyatın e, net fiyat iki nokta bir milyon dolar. Bunun dışında e, üç yüz bin dolar gibi ekstra masrafı var. Bunlar hastane masrafları, doktor masrafları, ayrıyeten üç ay gibi bir rehabilitasyon süreci var ilacı aldıktan sonra. İlacı aldıktan sonra üç ay çocuğun hastaneyle bağlantıda kalıp, e, işte teşhisleri yapılıyor, sürekli ilacın nasıl ilerlediği konusunda testler yapılıyor. Bunların hepsinin toplamı iki nokta dört milyon dolar gibi bir e, ücrete tabi. Biz, biz başka hastalarla da e, bağlantı içindeyiz. E, tabii bu ısrarlar sonucu, ya pazarlık olayı değil ama e, bir teklif, farklı teklifler alınıyor. Kimisi işte yirmi bin dolar az, kimisi yirmi bin dolar çok. Bu sanırım çocuğun durumuna göre biraz da. Çünkü buradan kan testi, her şeyi yollamanız gerekiyor.